Kursta ne yapacağız? Neler öğreneceğiz Kenan Hocam?
Şimdi öncelikle kursta temel atış eğitimi dediğimiz bir paketimiz olacak. Bu paket içinde neler var? Tabanca ile ilgili öğrenmeniz gereken ilk etapta ne varsa bu bilgileri gelen kursiyerlerimize aktaracağız. Bunlar ilk etapta duruş ve tutuş, nefes kontrolü, nişan hattı oluşturma gibi ana öğrenmen gereken bilgileri hocamla beraber gelen arkadaşlarımıza en iyi şekilde hem sözlü hem görselde hem de atış sonrası yaptıkları hataları belirtip düzeltip üstünden geçerek en iyi şekilde onlara aktarmaya çalışacağız.
Daha önce hiç silah kullanmamış birisi bu eğitime gelse başarılı olabilir mi?
Tabii ki olur değil mi hocam? Neden olmasın?
Tabii onlar geldiği zaman işte silah deyince önce bir korku var ya herkese. Onun korkulmayacak bir şey olduğunu kardeşimin de dediği gibi silah terbiyesi dersi vererek öğretiyoruz. Silah terbiyesi dersinde de birinci prensip her silah doludur. Bir silah aldığınız zaman eline bu silah doludur muamelesi yapmak lazım. O yüzden silahlarda namlu hiçbir zaman canlıya çevrilmez. Tetik düşürülsün kimsenin olmadığı yere ve daima namlu insan hatta hayvan olmayan yere bakacak ki birbirimizi kazayla zarar vermeyelim. Bunları öğrenince, bir silahın mekaniğini nasıl kullanacağını öğrenince kişiler, aa diyor bu ne kadar güzelmiş filan ve de silah emniyeti dersini öğrenince namlu daima hiçbir canlının olmadığı yere bakıyor. O zaman korkulacak bir şey yok demektir.